Herkese merhaba. Derya'nın Mutfağı kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Ben de işte Zeynep'in yoğun isteği üzerine sarma saracağım bugün. Bir video açayım dedim arkadaşlar. Vlog şeklinde mi olur, kısa video mu olur şu an inanın ben de bilmiyorum. Ben buraya bütün malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi ben ilk önce bir su bardağı zeytinyağımı alıyorum ama zeytinyağı yanmaması için azıcık biraz bir ayçiçek yağı ekliyorum. Yağ size çok gelebilir ama asla, çünkü bulgur var, pirinç var ve sarmalar, dolmalar da gerçekten yağlı çok güzel oluyor. Şimdi ben 2 tane büyük boy soğanımı ve 5-6 diş sarımsağımı ekliyorum. Soğanım burada bir güzel kavrulsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım burada bir güzel kavruldu. Ben ateşi orta ateşe getirdim. Elektrikli ocaklarda çok dikkat etmek gerekiyor. Altını kapattığımız zaman da hala ısısı devam ettiği için yemeklerin yanma ihtimali oluyor arkadaşlar. Ben şimdi domatesimden önce salçamı bırakayım. Dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ve dolu dolu bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Şu kadarcıkça benden olsun. İlla bir pay ekleriz değil mi? Hepimiz eminim öyleyizdir. Salçamızı da bir güzel kavuralım. Benim salçamı annem yapıyordu arkadaşlar. Sürekli annem bize yapıyordu. Salçam bitti. Aksaray'a da işte en son gittiğimizde anneme söylemiştim. Annem de bitmiş. Bu sene daha çok yapalım kızım dedi. Biz de ne yapalım, mecbur satın aldık. Pek satın almaları beğenmiyorum ama işte artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Salçam kavruldu. İçerisine 3 adet ben orta boy domates doğradım. Siz dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Rende de çok güzel oluyor. Ama ben bu sefer doğradım arkadaşlar. Herkesin, her yörenin yaptığı farklı farklı hani tarifleri var. Farklı farklı her yörenin değişik usulleri, adetleri var. Ben bildiğim usul yapıyorum. Aksaray Demirci kasabası usulü diyebiliriz. Büyüklerimizden ne gördüysek öyle. Daha doğrusu damağımız aynı tada alıştığı için farklı tatları çok fazla denemedik. Domatesim de bir güzel kavrulsun. Evet arkadaşlar, domatesim de kavruldu ben. Şimdi 2 bardak pirinç ve 2 bardak bulgur yıkadım ben. Onları ekliyorum. Ben ikisini bir karışık yapıyorum. Öyle çok daha lezzetli oluyor bulgurla. Evet arkadaşlar, pirincimle bulgurumu da bir güzel kavurdum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Baharatlarında da 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı nane, sonracığıma pul biber, kırmızı yemeklik biber, reyhan, bunları ekleyeceğim. Reyhan çok güzel koku veriyor ve lezzet veriyor. Ayrıca çok güzel oluyor. Ocağımın altını kapattım çünkü ısısı hala devam ediyor arkadaşlar. Güzelce kavruldu. Çok güzel kokuyor şu anda. Mis gibi. Baharatları siz azaltıp çoğaltabilirsiniz de. Ve bir demet demeyeyim de hani yarım demet de ben maydanoz doğradım. Onu da bir güzel karıştırayım. Zaten benim için zor olan sarmanın içini hazırlamak. Sarmanın içi hazır olduktan sonra sarmak insanı üşendirmiyor da sarma içini hazırlamak biraz <laughs> açıkçası beni üşendiriyor. İç hazır olduğuna göre oturup sarabiliriz. Güzelce karıştırdık.
Ve arkadaşlar üzerine ben birazcık da su ekleyeceğim. Demek ki zeytinyağı bardağım bu. Hem yağ da içine gitsin diye. Böyle birazcık su ekliyorum ben. Biraz pişmiş gibi oluyor, tam değil de. İçi daha iyi pişmiş oluyor öyle. Hala ocağın ısısı devam ettiği için bu buna yeterli gelir. Suyunu çekecek. Ondan sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, böyle ben birkaç tane daha sizinle sarayım. İçim çok. Ben bunları oturarak saracağım. Belki o zaman da çekerim, bilmiyorum şu anda. Bu şekilde sarıyorum ben. Yaprağın büyüklüğü küçüklüğü değişiyor. Ona göre yaprağım büyük veya küçük oluyor arkadaşlar. Yaprağım salamura. Biraz sıcak suda beklettim. Sıcak suda yıkadım. Sonra sıcak suya bastırdım. Ben içini hazırlayana kadar sıcak suda bekledi. Dediğim gibi şu ana kadar küçük yapraklar denk geldi. İçimi de bayağı yapmışım artık, ben bunu ne zamana kadar sararım bilmiyorum. Yardıma gelen yok mu? Gördüğünüz gibi bu yapraklar küçük olduğu için arkadaşlar küçük oluyor. Bunlar da lokmalık olsun. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben şimdi içeride devam edeyim sarmama.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz annemle yaprak sarması yapacağız. Ama bugün hazırlayıp yarın pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu akşamdan sarıyoruz. Dolaba bırakacağız. Yarın sabah da Zeynep okuldan gelene kadar pişmiş olacak. Değil mi kızım?
Evet anneciğim. Böyle löp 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 yiyeceğiz. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bu sarma bir günde biter.
<laughs> Evet, aynen bir günde biter.
Arkadaşlar benim favori yemeğimin bilmeyen yoktur. Patates kızartması ve yaprak sarma. Üçüncüsünü bilen var mı? Balık çorbası.
Kaşarlı makarna.
Evet, ona bayılırım. Ve salçalı makarna arkadaşlar. 6'ya kadar gidiyor bu. 10'a kadar da var. Bakalım bilecek misiniz? Bildiyseniz yorumları yazın. Yorumları okuyacağım. Ve annemle birlikte cevap vereceğiz.
Sen saracak mısın? Hadi bir tane de sen sar bakalım yapabilecek misin?
Hı? Tamam. Şurası benim mi?
Hı hı.
Tamam.
Bakalım. Önce ben nasıl yaptığıma bak.
Tamam. Hı. Şuradan şöyle alıyoruz. Buradan bırakıyoruz. Biraz daha bırakayım, az oldu. Heh.
Gördün. Aa, o çok oldu kızım.
He,
Yaprak dolması olur o öyle. Sarması olmaz. <laughs>
böyle olsun. Oldu mu anneciğim böyle?
Birazcık daha al. Bak az koyacaksın içine anneciğim. Kalın olmasın. Ve böyle yapacaksın bak. Bak öyle değil. Şöyle yanlarına doğru.
He, tamam. Elimle yapacağız bunu.
Evet. Yanlarına doğru yaptın mı?
Yaptım.
Hayır, ağzına almak yok.
Tamam. Ağzımı sürmedim ki zaten.
Tamam. Sürme yani. Şimdi bak bu tarafını böyle katlıyoruz.
Bu tarafını böyle.
Bu tarafını da böyle.
Bu tarafını da böyle.
Hayır öyle değil annem. Bu tarafını katla.
Böyle.
Şimdi bu tarafını iki elinle tutacaksın bak böyle benim gibi. Sonra böyle.
Sonrasında da diğer yarımını, en sonunda da bunu mu?
Evet.
Tamam. Anladım. Çok iyi anladım.
O öyle değil bak. Bak şimdi. Bunu böyle yaptık ya.
Hı hı.
Şimdi bu tarafından katlayacağız. Bu tarafından katlayacağız.
Bu.
Böyle bana ters oluyor. Şimdi burayı alacağız.
Hı.
Böyle yuvarlayacağız. Tamam mı?
Evet, çok iyi anladım.
Aferin sana. Hadi şimdi videomuzu durdur. Videomuz çok uzun olmasın. İşte arkadaşlar Zeynoş'umun sardığı.
Yaprak sarması.
Evet. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi.
Evet arkadaşlar, ben sarmaları bitirdim. Bayağı bir uğraştım ama bitti. Birazdan tencereye alıp pişireceğim arkadaşlar. Sarması uzun sürüyor ama yemesi 5 dakika. Evet arkadaşlar, sarma işimiz bitti. Şöyle ben biraz tencereye aldım. Düdüklüde yapacağım. Bunu da buzluğa kaldıracaktım ama sonra geri dedim hepsini pişireyim. Çocukların beslenmelerine de bırakıyorum ben çünkü. O yüzden hepsini pişireyim, hepsi pişsin.
Beslemelerine de koyunca iyi oluyor. Çocuklar tüm gün okulda zaten benim. Yani saat 3'e kadar okuldalar. Böyle bunları ben dizeyim. İncecik de sarmışım yani. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle tencereme dizdim. Böyle fazla ekrana da göstermek istemiyorum. Tam bir düdüklü sarmam oldu. Allah ağız tadıyla yedirsin. Ama çok güzel oldu var ya. Yani böyle. Şimdi ben sosunu hazırladım. Ben soslu yapıyorum, salçalı soslu. Zeytinyağı da dökeceğim üzerine. Bunun içerisinde bir yemek kaşığı domates salçası var. Bir tatlı kaşığı yemeklik biber var. <laughs> Heyecandan unuttum. Bir çay kaşığı karabiber ekledim arkadaşlar. Birazcık da nane ekledim. Kokusunu çok seviyorum çünkü ben. Ve üzerine de sıcak su ekliyorum. Suyum birazcık suyu sulandırıp solüsyon yaptım ben. Hem şey çatlamasın diye. Üzerine biraz gezdireyim. Suyunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Şimdilik şöyle bir göz kararı ekleyeyim. Şimdi bu kapağı nereye bırakmışım? Heh. Bunu da böyle çalkalayayım. Bayağı sıcak oldu, taşacak. Bismillah. Şimdi üzerine de salçalı sosumu gezdireceğim arkadaşlar. Böyle mis gibi. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Suyu az gibi. Birazcık daha ekleyeyim. İnşallah güzelce de pişer. Çok güzel sardım çünkü. İçerisine de bir çay kaşığı diyorum, gördünüz mü? Bir çay bardağı kadar da zeytinyağımı ekliyorum. Çünkü zeytinyağlı bu. Zeyt çok güzel oluyor, bol zeytinyağlı. Herkese tavsiye ederim yani üzerine eklemenizi. Evet. Şimdi dilimlediğim limonlarımı da bırakayım. Halka halka şeklinde dilimledim. Ben videolarda konuşurken hala çok heyecanlanıyorum. İki lafı bir araya getirip niyeyse konuşamıyorum. Mazur görün beni, idare edin. Desteklerinizi de lütfen esirgemeyin. Bunu da bu şekilde bıraktım. Ağzına da bir tane tabak kapatacağım. Haydi ocağa.
Evet arkadaşlar, şöyle görsel hazırladım. Tadına da baktım, lokum gibi çok güzel pişmiş. Sarma yapmak isteyenler bu tarifle yapabilirler. Çok gerçekten tam bir anne tarifi oldu. Annemizden ne gördüysek o. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Değerli yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.